Vallahi bizim millete atma diyorsunuz, atıyor. Yani pislikten başka bir şeyleri yok yani bunlara. Yani atmasalar daha güzel olur. Millete söylüyoruz ama millet yine dinlemiyor. Diyor size dert mi oluyor diyor. Sen ne karışıyorsun diyor. Git işine bak diyorlar. Yani böyle laflar söylüyorlar. Yani laf anlamıyorlar. Millete ne diyebileceğim? Daha sabah buraya moloz attılar. İnsana söyledik, dedik atmayın. Pis yapıyorsunuz. Millet bize kızıyor. İşinize bakın diyor. Biz de bir şey diyemiyoruz o yüzden.
Daha geçen gün temizlendi buralar. Bilinçsizce yine pislik atılıyor, moloz atılıyor. Herkes burayı yani sulama kanalı değil de çöp tenekesi gibi kullanıyor. Kokudan, pislikten duramıyoruz. Kötü kokular saçıyor. Yani devletin buna bir çözüm bulması lazım. İnsanların da bilinçlendirilmesi lazım. Yani ters tepiyorlar, sana ne kardeşim diyorlar. Bekçisi sen misin diyorlar. Seni ne ilgilendirir diyorlar. Cezai işlemler uygulanması lazım. Gerekli cezalar verilmesi lazım caydırıcı bir şekilde.